Of. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sakinleştin mi biraz?
Yani bütün evi ters düz edince biraz.
Hadi. Hadi gidelim yatalım bir tane. Çok uzun ve yorucu bir akşam oldu. Yarın da konuşuruz. Artık bu kadar müdahale olmazlar.
Emin misin?
Eminim. Uzatma, hadi gidelim yatalım.
Yani bilmiyorum, ben ne yaparsak yapalım, ne söylersek söyleyelim. Çok değişeceklerini sanmıyorum Tarık'cığım, yine bize karışacaklar, karışacaklar.
Hayatım niye böyle düşünüyorsun? Yarın açık açık konuşacağız işte. Bitecek gidecek, tamam.
Salonuma ne yaptıklarını gördün. Buzdolabımı nasıl doldurduklarını da gördün herhalde.
Gördüm gördüm de bunu yapan sadece benimkiler değil, seninkiler de yapmışlar.
E tamam ama seninkiler biraz daha fazla karışıyorlar, biraz daha fazla abartıyorlar. Seninkiler biraz daha fazla karışıyorlar, abartıyorlar yani. Bak Hikmet Hanım resmen bebek yapacağımız tarihi bile kendisi belirliyor.
Hayatım uzatma ya, uzatma. Yaşlı başlı kadın isteyecek tabii ya. Kendince belirliyor işte. Sen niye bu kadar uzatıyorsun? Ben sana konuyu kapatalım diyorum. Sen hala hala didikliyorsun ya. Hadi.
Tamam tamam iyi.
Hadi.
Tamam. Allah Allah. Sen de bana kız.
Sevgilim biraz sakin ol ama ya. Tamam ya.
Yok artık. Bu ne ya? Bunlar ne böyle çiçekli böcekli bunlar?
Tamam sevgilim.
Benim böyle nevresim takımım mı vardı?
Yok biliyorum.
Bu benim tarzım mı?
Yok böyle bir nevresimin ama yorum katmışlar işte ya.
Yorum mu katmışlar?
Ne yapayım bir tane.
Ya Allah Allah! Bak sinirlerim bozuluyor ha.
Sevgilim biraz sakin olur musun?
Ne var ne var?
Sen bir sakinleş. Ben beş dakikaya hemen çözüyorum bu işi. Hemen kaldırıyorum nevresimleri, değiştireceğim.
Artık kıyafetlerime de karışacaklar ha. Az kaldı yani.
Bu ne ya? Ne bu?
Muska mı bu?
Ha, ha muska tabii. Şey ama e, bebek için koymuşlar sevgilim, iyi niyetli.
Yeter artık.
Hayatım.
Artık yeter.
Hayatım.
Vallahi çıldırıyorum ha.
Aa, sevgilim. Hayatım. Tamam, tamam.
Hayır bırak, çekil. Çekil.
Ya.
Bu nedir? Bu nedir?
Muska.
Evet, biz bunu yatağımızın içinde bulduk ama. Aa, ne oluyor öyle?
Hadi sakin ol.
Ne oluyor? Bu, bu bizim yatağımızın içinden çıktı. Bunu kim koyduysa söylesin.